Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Fil Hadisesi. Beri tarafta Abdülmuttalib'in başında bir gaile daha vardı. Habeş Meliki Necaşi'nin Yemen valisi Ebrehe, ordusunu toplamış Kabe'yi yıkmak için geliyordu. Bu şahıs insanların ibadet maksadıyla Kabe'ye yönelmelerini kıskanarak alternatif olsun diye kendi topraklarında bulunan San'a'da büyük bir mabet yaptırmıştı. Heybet ve ihtişamını tamamlayabilmek için elindeki bütün imkanları seferber etmiş ve onu devrinin zirvesindeki her türlü tezyinatla da süslemişti. Bunu yaparken Bizans İmparatorundan da destek alıyordu. Maksadı, hac ibadeti için Kabe'ye giden insanların yön değiştirip bu kiliseye gelmelerini temin etmekti. Bunu Habeş Meliki Necaşi'ye yazdığı mektupta açıkça ifade ediyordu.
Ey Melik! Senin için öyle bir kilise yaptırdım ki, onun bir benzeri senden önceki hiçbir melik için inşa edilmemiştir. Hac vazifelerini yerine getirmek için Arapları buraya çekmedikçe de asla durmayacağım.
Ancak temeli takva ve samimiyet üzere kurulan bir mekana alternatif bir yer oluşturup oradan insanların ayağını kesmenin imkanı yoktu. İşin özü bu davete kimse icabet etmemişti. Bir de Ebrehe'nin hacıların yönünü değiştirmek için bu kiliseyi yaptırdığını duyan Kinane oğullarından bir adam gizlice gidip bu kilisenin iç ve dışını hakaret maksadıyla tabii ihtiyacını gidererek kirletmiş, üstüne üstlük bulabildiği kadar pisliği getirip kilisenin içine dökmüştü.
Bu hadise Ebrehe'yi çileden çıkarmıştı ve bardağı taşıran son damla oldu. Hemen emir vererek büyük bir ordu hazırlanmasını istedi.
Şüphesiz bu Araplar bunu evlerine alternatif olacağı için yaptılar. Yemin olsun ki ben de onların Kabe'sindeki taşları teker teker sökerek yerle bir edeceğim.
Tehditlerini savuruyordu. Habeş Meliki Necaşi'ye de mektup göndermiş, bu savaşta kullanmak üzere Mahmud ismindeki meşhur büyük filini kendisine göndermesini istemişti. Derken altmış bin kişilik büyük bir ordu hazırlayıp Mekke'ye doğru yürümeye başladı. Ordusu arasında filler de vardı. Melik'in gönderdiği Mahmud'u kendi kontrolünde tutuyordu. Mekke yakınlarındaki Muammıs denilen yere geldiklerinde ordusuna konaklama emri veren Ebrehe, öncü kuvvet olarak Esved İbni Maksud ismindeki bir kumandanıyla birlikte bir müfrezeyi Mekke'ye gönderdi. Mekke civarına kadar sokulan bu müfreze, Kureyş, Hüzeyl ve Tihamelilere ait kıymetli mal ve sürülerin yanında bir de o gün Mekke'nin reisi olan Abdülmuttalib'e ait iki yüz deveyi gasp ederek geri döndü. Konudan haberdar olan Kureyş, Hüzeyl ve Tihameliler böylelikle kapılarına kadar gelen bir tehlikenin varlığından haberdar olmuşlardı. Ancak gelen ordunun gücünü duyduklarında yapabilecekleri pek bir şey olmadığını da anlamışlar, çaresizlik içinde bekleşmeye durmuşlardı. Daha sonra Ebrehe gönderdiği Hunata adındaki bir elçiyle Abdülmuttalib'e şu mesajı ulaştırmıştı.
Ben sizinle harp etmek için gelmedim. Benim geliş maksadım şu Kabe'yi yıkmaktır. Şayet bu konuda problem çıkarıp bana karşı gelmezseniz benim sizinle bir işim yok.
Mesajı yerine ulaştıran elçinin Abdülmuttalib'den aldığı cevap beklenilenden çok farklıydı.
Vallahi biz de onunla savaşma niyetinde değiliz. Zaten buna gücümüz de yetmez. Bu evse Allah'ın haram evi ve onun Halili İbrahim'in yadigarıdır. Şayet onu koruyacaksa mutlaka o koruyacaktır. Eğer yıkmasına müsaade edecekse de bizim onu koruma adına bugün yapabileceğimiz bir şey yok.
Hunata kendisiyle birlikte Abdülmuttalib'in de gelmesini istemiş ve o da yola koyularak Muammıs'a kadar gelmişti. Ebrehe'nin niyeti belliydi ve bu niyetini gerçekleştirmek için yola koyulduğunda sebepler açısından önünde duracak bir güç de yoktu. Ancak çıkmayan candan da ümit kesilmezdi. Bu durumda bile çözüm arayışı içindeydi. Önce tanıdık dost bir sima aradı ve Zinefr adında eski bir dostunun da burada olduğunu öğrendi. Sevinmişti. Ancak Zinefr denilen bu adam da Ebrehe'nin esirleri arasındaydı. Yine de Abdülmuttalib Ebrehe ile görüşüp bu işten onu vazgeçirme konusundaki isteğini iletti ona.
Ey Zinefr! Başımıza gelen şu işi engelleyecek bir çözüm bulamaz mısın?
Sabah akşam ne zaman öldürüleceği belli olmayan bir esir ne yapabilir ki? Şu halde sizin için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Diye cevapladı Zinefr. Arkasından da
Ancak filleri sevk eden Seyis benim arkadaşımdı. İstersen ona haber ulaştırıp sizin isteklerinizi Melik'e ulaştırma, hakkınızı koruma ve Melik'le konuşma ortamı hazırlama hususlarında yardım isteyebilirim.
dedi. Böyle bir ortamda her bir emare büyük bir umuttu ve adama haber gönderilip maksat anlatıldı. Çok geçmeden Seyis Ebrehe'nin karşısındaydı
Ey Melik, bu adam Kureyş'in efendisidir. Huzuruna gelmek için senden izin talep etmektedir. Aynı zamanda o Mekke kervanlarının sahibi, insanlara bollukla ikramda bulunan, hatta dağ başlarındaki yırtıcı hayvanlara bile yiyecek dağıtan şerefli bir zattır. Onunla konuşsan da sana halini arz etse.
diye tamamladı. Talep kabul görmüştü. İri yapılı, heybet ve cemal sahibi Abdülmuttalib'i karşısında görünce Ebrehe önce izzet ve ikramda bulundu, oturduğu yüksek yerden aşağı indi ve kendisi de Abdülmuttalip'le birlikte yere oturdu ve tercümanı vasıtasıyla sordu.
Ne ihtiyacın var? Benden ne istiyorsun?
Alışılmışın dışında bir cevap geliyordu.
Benden alınan ve mülküm olan iki yüz devemi geri vermeni istiyorum.
Ebrehe büyük bir şok geçirmişti. Bu nasıl bir reislikti? Karşı konulmaz bir orduyla gelmiş, sorumluluğunu uhdesinde taşıdığı beldeyi yerle bir edeceğini haykırıyordu. Ama o şahsına ait bir malın peşine düşmüş, olacaklara aldırış bile etmiyordu
İşin doğrusu seni ilk gördüğümde duruşundan etkilenmiştim.
diye tepkisini dile getirdi önce ve arkasından ekledi.
Fakat konuştukça anlıyorum ki sen öyle bir insan değilmişsin. Senden aldığım iki yüz devenin peşine düşüp onu benden istiyorsun da, senin ve atalarının dini olan bir evi yıkmak için gelmiş bir ordu hakkında hiçbir şey konuşmuyorsun.
Abdülmuttalip, vakar ve ciddiyetinden hiç taviz vermeden bütün samimiyetiyle
Ben sadece develerin sahibiyim. Şüphesiz o evi de koruyacak bir sahibi var.
deyiverdi. Şu an için istediğin her şeyi yaparım zannediyorsun. Ama iş öyle senin zannettiğin gibi kolay değil manasına geliyordu. Zira güç ve kuvvetin gerçek sahibine sığınıp dehalet eden hiçbir zayıfa, onun dışındaki hiçbir güç zarar veremezdi. Ve işte Abdülmuttalip de Ebrehe'ye bu gücü hatırlatıyordu. Elbette Ebrehe kızmıştı,
Onu bana karşı kimse koruyamaz.
diye gürledi sinirle. Tavrını hiç değiştirmeyen Abdülmuttalip, kendinden emin bir ses tonuyla ve bunu zaman gösterecek dercesine
Madem öyle, işte o ve işte sen.
deyiverdi. Bunun anlamı madem öyle sonucuna da katlanırsın demekti. Ortam iyice gerilmişti. Aldığı cevaplar karşısında oldukça sinirlenen Ebrehe, buna rağmen Abdülmuttalib'in develerini geri teslim etti. Yeniden Mekke'ye dönen Abdülmuttalib, ahaliyi toplayıp işin vahametini haber verdi ve herkesten gelecek tehlikelerden canlarını kurtarmaları için Mekke'yi terk ederek dağlara sığınmalarını istedi. Ardından da Mekke'nin önde gelenleriyle birlikte Kabe'ye geldi. Kapının halkasına yapıştı ve Ebrehe ordusuna karşı kendilerine yardım etmesi ve Hazreti İbrahim emanetine sahip çıkabilmeleri için beraberce ve saatler süren bir yakarışla Rabbi Rahim'e yalvarmaya durdular. Daha sonra onlar da Kabe'den ayrılıp dağ başlarına çıkarak beklemeye koyuldular. Beri tarafta Ebrehe ordusunu hazırlamış ve Kabe'yi yıkmak için hareket emri vermişti. Ancak ordusunun içinde onun emrini dinlemeyenler vardı. Filleri sevk etmekle görevli olan Nüfeyl İbni Habib isminde bir zat, kendisinden çok büyük işler beklenen Necaşi hediyesi Mahmud'un kulağına eğilmiş ve
Olduğun yere çök ve sakın kalkma. Ardından da sağ salim olarak geldiğin yere geri dön. Çünkü sen Allah'ın haram bir beldesindesin.
demişti.
Firavun hanedanı arasındaki mümin özelliklerini taşıyan bu zat da kendisine düşen görevi yerine getirmenin huzuruyla oradan ayrılmış ve o da dağlara sığınmıştı. Müsebbibül esbab olan Allah'ın kimi ve ne şekilde hayra sebep kılacağı belli olmazdı. Gerçekten de Mahmud olduğu yere çökmüştü ve bütün zorlamalara rağmen ayağa kalkıp bir türlü Mekke'ye doğru yol almıyordu. Bir aralık yönünü değiştirmeyi denediler. Hiç beklemedikleri şekilde Mahmud yerinden fırlamış ve koşarcasına ilerliyordu. Sağ ve sol istikamete de çevirdiklerinde durum farklı değildi. Filin gitmediği tek istikamet Kabe yönüydü. Zavallı hayvanı akla hayale gelmedik şekilde dövüp tartakladılar. Ama sonuç değişmiyordu. Mahmud kan revan içinde kalmıştı. Bu ara hiç beklemedikleri bir gelişmeye daha şahit oluyorlardı. Sahil cihetinden büyük bir karartı kopmuş, kendilerine doğru geliyordu. Biraz daha yaklaşınca gelenlerin büyük bir kuş sürüsü olduğunu gördüler. Büyük bir gürültüyle üzerlerine doğru gelen bu kuşlar, Allah düşüncesine savaş açan Ebrehe ordusunu hedef seçmişlerdi. Ve taşıdıkları nohut büyüklüğündeki taşlarla ordunun üzerine yürüyorlardı. Her biri gagaları ve ayaklarında üçer tane taş taşıyordu. Attıkları her bir taş mutlaka bir askerin üzerine isabet ediyor ve taşın isabet ettiği asker de olduğu yere yığılıp çöküveriyordu. Orduyu büyük bir korku ve telaş kaplamıştı. Şimdiye kadar böyle bir hadiseyi ne görmüş ne de duymuşlardı. Çığlıklar arasında koşuşturan her bir asker hedefi belli olmayan bir yöne doğru kaçmaya çalışıyordu. Ama hedefi belli olan bir taşın gelip de kendisini bulmasından kurtulamıyordu. Ebrehe de bundan nasibini almıştı. Kaçarken isabet eden taşın etkisiyle vücudu pul pul dökülmeye başlamış ve o da büyük bir inilti, ıstırap ve korkuyla geri dönerken son nefesini vermişti. Çok geçmeden kimsenin karşı koymaya cesaret edemeyeceği ihtişamdaki Ebrehe ordusu, elinde güç olmadığı halde gücün gerçek sahibine yönelmekle kuvvet kazananlar karşısında yerle bir olmuş ve yenilmiş ekin taneleri gibi delik deşik hale gelivermişti. Sanki gizli bir el masanın üstündeki kir ve pası temizlercesine Ebrehe ordusuna yönelmiş, üstlerine bir sünger çekerek Hicaz'ı kir ve paslarından temizleyivermişti.
Temizliği bir başka temizlik takip edecekti. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağacak ve bundan hasıl olan seller önlerine kattıkları cesetleri alıp denize dökecek ve böylelikle Allah davasına baş kaldıran küfür ordusunun geride bıraktıkları da dezenfekte edilerek Hicaz yeniden yaşanılır bir mekana inkılap edecekti. Zira çok geçmeden bu mekanı alemlerin sultanı şereflendirecekti.